Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayihina. Destur ve maşallah fazla sen şu Muhammed Allah medet. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuban ve kabâile lita'arefu inne ekremakum indallah etkakum. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor bu ayet-i kerimede size bir adamdan bir kadından yarattık, çoğalttık. Allah Azze ve Celle bu insanlar tanışsın diye Allah'ın hikmeti hiç akla gelmeyen yerde Allah takdiri olunca buluşturuyor. Onları yuva sahibi yapıyor. Helalından evlilik oluyor, güzellik oluyor. O mühim olan Allah'ın yolunda olmaları, Allah'ın iyi kulları, Allah indinde e, makamları olan insanlar olmak. Mühim olan odur. Dünyada yaşamak, yani bu bütün Kur'an-ı Kerim zaten Allah Azze ve Celle'nin mukaddes kelamıdır. Hepsi milyonlarca hikmet, milyarlarca hikmet, yani sonsuz hikmetler doludur Kur'an-ı Azimüşşan. Bu da birisi de işte bu insanların e, evlilikleri, e, kimle evlenecek, kim nasıl olacak, kimin olacak, çocukları nasıl olacak diye o Allah'ın hikmetiyle buluşturuyor insanları. Bir yuva yapıyorlar. O yuvayı Allah rızası için yapmaları lazım. Allah rızası olduktan sonra e, güzel olur Allah'ın izniyle. Bu dünyada e, yaşamanın maksadı odur. Bazı insanlar e, şeytan akıllarına girer. Ben bunları anaya babaya söver, sayar. E, ne için e, ben siz olmasanız ben şey yapmazdım, dünyaya gelmezdim, ben ne, ne istemiyorum bu şeyi diye, o e, akılsızın ta kendisidir. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle olmuştur o şey. Kim doğacak, kim ya, ya ölecek, kim e, evlenecek, hepsi Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle olmuş. O iradeye e, tabi olup ona şükredip onun yolunda e, emrinden de gitmek e, hem insanı rahatlatır hem e, iyi insanları yetiştirmeye vesile olur. Başkasını kabahatı ya şeye başkasına e, yükleyip e, kendini e, mazlum göstermek iyi değil. Allah seni yaratmış. Allah sana güzel yol göstermiş. O yolda git, devam et. Zaten hayatın manası budur. Hayatta kısadır. Onu değerlendirirsen, güzel olarak yaparsan sonunda sen kazanmış olursun. İlelebet rahat olursun. Yok, öteki türlü olursa epeyce bir zahmet çekersin. Allah muhafaza etsin. Allah evlenecekler, onlar da hayırlı evlilikler versin. Güzel ailelere olsun. Hayırlı nesiller, nesiller yetiştirsin inşallah. Ve Allah tevfik. El Fatiha.